Arkadaşlar videonun sonunda bu köylü farmını yaptım.
Sen nereye gittin?
Arkadaşlar zümrüte ihtiyacım var ama zümrütüm yok. Arkadaşlar zümrüt atalım mı? Yok yok. Ana ne oldu? La ben demir istiyorum şöyle. Aşağı lütfen lütfen. Lütfen. Lan Creeper nasıl geldi oraya? Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum. İnşallah onlar patlamaz da.
Tersiyle yaz.
Sakın!
Büyük harflerle yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Hiç hatırlamıyorum.
Oğlum babacım geliyorum.
Anca deldim dersin.
Oraya beni yazdı.
Arkadaşlar bugün ne seti olalım.
Benim
Bir tanesi eksik. Arkadaşlar nedir kırdım yanlışlıkla. Arkadaşlar kusam oldu. Direkt sadece envanterimde balta bile kazanacağım. Nereye koydum onu? O nerede ben? Kırmazsam. Arkadaşlar şimdi bunu görmek için
Yine harita soracağım. Pikniğe.
ablacım sus. Arkadaşlar nasıl bir şey mi? Ya sadece demirim var, gideceğim kömür mü kasacağım tekrar ya. Arkadaşlar gideceğim demek ki kömür kasacağım ya. Of.
Seveyim mi?
Kasmama gerek yok yani. Zaten var ama ben nasıl gideceğimi biliyorum.
Kaçtı lan.
Çok hızlı gitmem lazım.
Merhaba Emre, nasılsın?
Yok ya.
Ben buraya yapacağım. Oo, robotlar rüya mı vermiş? Televizyon sende var mı lan?
Ablacığım susar mısın lütfen?
Telefon. Neredesin? Anne telefon nerede?
Masanın üzerinde.
Neyse boş.
Neyse boş ver. Atarsın. Aha az daha gidiyordu o zaman. Yerde gözü var.
Mikrobistan'a mı gidecek?
Arkadaşlar koruyalım bunu.
Az Dişko'ya git sonra Mine Dişko ardından
Yok başka.
Ablacığım vallahi gel bir sus be.
sonra özel mürekkep yere gideceksin. Ama biraz ilerisi olarak olabilir.
Arkadaşlar şimdi çıkalım. Arkadaşlar önümde hedef duruyor. Dalın beyler, dalın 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 dalın. Sürekli ben tek dalacağım. Vaa, özel güç. Açıl. Oo, kaçmam lazım ben. Kesinlikle kaçmam lazım. Çok vuruyorlar. Gün doğana, doğana, gün ay doğana, doğana, gün doğana. Arkadaşlar bir şarkı doğru patlatıyorum. Doğana, gün doğana, doğana, ay doğana, doğana, gün doğana. Arkadaşlar kesinlikle yavaşlamam lazım. Yarım kalbim var. Ölürüm direkt.
Emmi ne yapıyorsun emmi? Ya yeter ya.
Ekmek yemem lazım.
Biz sen nasıl? Hadi.
İlk defa yarım kalbim oldu arkadaşlar.
Rahatlamak gerek. Gidelim.
Girmem lazım. Arkadaşlar. İlk defa yarım kalbim oldu.
Mikrobistan'a gitmeyeceksin.
İlk defa.
Eğer.
Arkadaşlar.
Buraya bakalım.
Tabii bunu
Bekle.
Telefona bakayım.
arkadaşlar bu arada bakıyorum.
Ekmek alırsın. Başka arkadaşına arkadaşına.
Bakıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldi şimdi. Arkadaşlar özel sesimi de gösteriyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar özel sesimi?
La baksana!
Arkadaşlar.
Ağzına nokta nokta.
Arkadaşlar.
Benim su da yanıyor.
Ölüyordum. Ölüyordum arkadaşlar, yarım kalbim. Ama şimdi buna
Adam rüyasında animasyon görüyor.
He. Neyse ne yapalım. Ekmek alırsın. He. Evet, bizim oğlan oyun oynayacağım diye telefonu açmıyor. Getirip beni arıyor, beni bulmaya çalışıyor.